Çıkma lastiklerden ne yapabilirimi araştırırken internette bu resme denk geldim. Çok da hoşumuza gitti bu ailecek. Bunu yapmaya karar verdim. Bunun için de lastikçiden çıkma lastiklerden aldım. Bir 8-10 tane kadar aldım. Farklı yerlerde de kullanacağım bunu saksı niyetine. Yalnız en baştan söylemeliyim ki lastik kesmek gerçekten çok zor bir iş. Meşakkatli bir iş. Çelik teller var içinde lastiğin. Bunu keserken ben çok zorlandım. Allah korusun çok dikkatli olmak gerekiyor. Bir kaza bela olmaması için. Zaten talaş şeklinde lastikten yanan şeyleri de fırlatıyor. Bunun için kendinizi de kollamalısınız. Ben bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Hatta spiral yanma durumuna bile geldi yani. Ama şükür ki 4 tane lastiği kazasız belasız bir şekilde kesebildim. 4 lastiğin de kesme işlemi bitti. Kontrol amaçlı yan yana sıraladım ne şekilde duracağını görmek için. Artık köşelerine delik delme işlemine başlayacağım. Delme işleminde de görmüş olduğunuz bu metal delme ucunu kullanacağım matkapta. Her köşeye 3 tane delik açacağım. Ki bunlarla tellerle birbirine bağlayacağım köşelerden. Ki toprağı içine doldurduğum zaman bir yayılma yapıp da şekil bozukluğu yaratsın istemediğim için. Toplam 8 tane lastik parçam vardı. 6'şer tane 3 3 2 köşeye 6 48 tane deliğini aynı bu şekilde açarak delme işlemini de tamamlıyorum.
Delme işlemini de bitirince artık zaten yapılacak bir delme kesme işlemi kalmadı. Bütün lastik parçalarını banyoya indirdim. Burada da Arap sabunu yardımıyla süngerle güzelce her yerine değecek şekilde temiz bir şekilde yıkadım. Yıkama işlemi de bitince bütün lastikleri tekrar yukarıya çıkarttım. Bir temiz kartonun üzerine hepsini tek tek sıraladım. Artık kuruduktan sonra tek tek boyamaya başlayabilirim. Lastikleri de boyamak için 7 farklı renkte 1 litrelik boya aldım. İki kat şeklinde boyayacağım bunları. Önce vakit buldum. Birinci katını boyamaya başlıyorum. Lastikleri de boyarken zamanın nasıl geçtiğini de anlamadım. Hava da karardı. 6 tanesini boyayabildim bugünlük. Bunları da kurumaya bırakıyorum. Artık bunların ikinci katını sürerken diğer lastikleri de birinci, ikinci katını boyayacağım. İkinci katın da boyalarını tamamladım. Bunu videoya almadım çünkü video uzadıkça uzayacaktı. Aynı şekilde zaten birinci katı nasıl yaptıysam onları da aynı şekilde yaptım. Daha sonra da bahçeye getirdim bütün lastiklerimi. 8 tane. Bu görünen yere komple zaten çevreleyecek şekilde tel yardımıyla birbirine bağlayacağım. Lastikleri de yerleştirmeden önce bir tesviyesini yapmaya çalıştım. Toprakla sağını solunu her yerini bir düzledim.
Zaten her lastiğin köşesine üçer tane delik delmiştim. İnşaat teli yardımıyla da bu deliklerden birbirine geçirerek bütün lastikleri birbirine bağladım. Birbirine bağlama işlemi de bitti. Lastiklerimi yatırdım. Belirli bir açı yakalamaya çalıştım ortalayayım diye. Bu şekilde oldu. Bundan sonra zaten artık içini toprakla dolduracağım. Toprağı lastiklerin iç kısmını dolduracak şekilde her tarafa dağıttım. Lastiklerin içleri de doldu. Üzerine de sonra bir su gezdirdim ki toprak çökme yapacaksa yapsın diye. Ve sonra ilave kum tekrar getirdim. Dolana kadar komple her yerine yayacağım kumu da.
Ve son hali de bu oldu. Elimizden geldiğince güzel bir şey yapmaya çalıştık. İnşallah daha güzelleri sizin olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklar, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.